Amanin eller havaya, herkes gelsin. Lan polis bile geldi lan, şu sesi kısayım kısayım. Vallahi polis geldi, ceza yemeyelim şimdi ses sisteminden. Abicim burası çıkmaz sokak, ne işiniz var burada ya?
İhbar aldık kardeşim, ihbar, kıs onun sesini.
Kusura bakmayın abicim, köye gidecektim de biraz eğlence yapıyordum ya.
Senin eğlencene başlarım, insanları rahatsız etmeye hakkın yok zibidi seni.
Kusura bakma amirim.
Git buradan çabuk.
La ben hadi geri zekalıyım, ses sistemini kutlama yapıyorum da sen niye benim üzerime çıkıyorsun? Bura çıkmaz sokak, evin duvarına girmiş kardeşim, manyak mıdır nedir ya? Biz arabaya geçelim, köye doğru yola çıkalım arkadaşlar. Vallahi kim ihbar ettiyse öyle komşunun da ben
Tapankardo serê xirrê min.
şu aracı bir çalıştıralım, camlarımızı da açalım. Vallahi hava bayağı bir sıcak. Amca yol versen de biz bir geçsek be, ne dersin?
Bir daha açtığını görmeyeyim bak ona göre ha. Hadi geç yine acızım sana şerefsiz gibi.
Eyvallah amcam, sağ olasın. Şöyle yavaştan yola çıkalım arkadaşlar. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Amanın. Bodrum'da tatile gelmiştim arkadaşlar. İşler bayağı bir yoğundu. Dedim bir tatil benim de hakkım. Gittim bir süt dilimi aldım. Bu yaz sıcağında soğuk süt dilimiyle beraber tatilimi yapıyordum kardeşim. Tabi bizi süt çocuğu gördüler ya, hemen bulaşıyorlar. Burada bir mezarlık var kardeşim. Müziğin sesini kapatalım. Ananı avradını, burada ne oluyor lan? Altımızda da böyle gördüğünüz gibi Tofaş Doğan slx var arkadaşlar. Sen nereden geçiyorsun? Biz bu trafiği boşuna mı bekliyoruz? Evet, boşuna bekliyoruz harbiden. Biz adamı uyarırken doğrusunu öğrendik arkadaşlar. Polis de hala peşimizde. Tamam, açmıyorum sesi ya. Mezarlıkta zaten ölülere saygımız var kardeşim. Ölüm ses sistemiyle burayı inletirdim de ölülere saygımız var. Şu arabayı da birazcık yükseltelim şimdi. Yolda giderken altını üstüne vurmayalım. Ondan sonra başımız belaya girmesin. Zaten araç bizim değil, yine emanet. Köye doğru yapıştırdık gidiyoruz kardeş. Mezarlığı geçtiğimize göre yavaştan şarkılarımızı da verebiliriz. Hazır kavşak görmüşken şu kavşakta bir yanlayalım lan. Bak kavşağa çıktım yanlışlıkla. Böyle yanlanır mı geri zekalı? Hakkını ver ki alem sussun. Gözleri zaten izlemeye mahkum. Ver oğlum yanı be. Yapıyoruz bu sporu arkadaşlar. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim yolumuza. Bu yolda takip eden değil, iz bırakan olacaksın. Ay kün mü dayı? Virajları böyle ananı. Neyse fazla artistlik yapmadan biz bu süt dilimini açalım da yiyelim. Süt çocuklarının günlük öğünü arkadaşlar, süt dilimi. Şimdi süt çocuğu olmak yanlış bir şey sanmayın arkadaşlar, güzel bir şey. Süt çocuklarının kimseye zararı yoktur. Anlatayım en basit tabirle. Burada ne yazıyor lan? Biz istersek yaparız, yepyeni bir eyeliner diyor. Lan sanki çok zor bir şey de hani biz istesek yaparız falan demişler. Arkadaşlar Allah'tan çevirme o tarafta. Vallahi abartı egzozdan bizi tutup çevirirlerdi kardeşim. Zaten yeni cezaydık abartı egzozdan. Bize gelip burada 4064 lira vermek istemiyordum. Çevirmenin orada kalması iyi oldu. Woohoo! Yanlıyoruz ananı avradını. Şöyle arabayı bağırtmadan gideceğim arkadaşlar. Attım 5. vitese, yavaş yavaş gidelim abi. Ses sistemini de kapatalım şöyle arkadaşlar. Merhaba amirim, merhaba, nasılsınız, iyisiniz, kolay gelsin. Allah çevirmediler. Şimdi yapıştır haydi.
İçimden diyorum söyle gitsin, sonra diyorum sus bitti. Yazladım gidiyorum köye doğru, haydi. Şuradan şöyle makaslara da gelelim kardeşim. Tofaş deyip geçmeyeceksin kardeş, zaten geçemezsin de böyle bir tofaşı. Vallahi yapıştırdık gidiyoruz. Woohoo! Geç bunları yarim yarim, ne oldu sana yarim yarim, çok mu sevdin yarim yarim. Ananı avradın. Şöyle makaslara girmeye devam edelim. Az önce yaşananları olur. Arkadaşlar geçen gün bir rüya gördüm. Rüyamda cinler bana musallat oluyordu. Var ya, cinlerden kurtulmak için onlardan korkmuyormuş gibi davranıyordum. Lan burada yangın musluğuna mı çarptınız? Ne oluyor lan böyle? Neyse, musallat olan cinden kurtulmak için ona ana avrat küfür etmiştim. Size tavsiyem başınıza gelirse yapmayın, işe yaramıyor arkadaşlar. Hatta daha çok sinirleniyor. Onu sinirlendirmek anana avradını. Burası teknoloji lan. Tabelanın üzerine tabela asmışlar. Şuna bakar mısınız? Adamlar Milas tabelasına hız tabelası asmış la. Valla bunlar kafayı yemiş. Başka bir ülkede yaşayamam kardeşim ya. Neyse biz yolumuza kaldığımız yerden devam edelim. Gideceğim tek yer havaalanı, bana lazım yeni yaşam alanı. Köyümün içinden geçip giderek nasıl söndürdüm bütün havanı. Ha ha. Müziği de şöyle fullleyelim kardeşim. Haydi eller havaya. Bugün de oynamaya geldik kardeş. Ananı avradını, fazla oynama ne olur.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം.
Bu virajlar senin de sorun olur kardeş. Yan yan virajda koptu arkadaşlar. Hadi bakayım. Polislere şöyle bir ara gaz vere vere geçeyim arkadaşlar. Nasıl olsa yakalayamazlar. Bizim gibi bir kekoyu yakalamak çok da kolay değildir ha. IQ mü dayı? Şöyle makaslara girelim. Oy tertemiz geçtim lan. Şurada da bir yan verelim abi. Woohoo! Hayatımda olacağına beni yoran, yanımda olsun bir tane Tofaş Doğan. Ya kardeşim burada neyin trafiği ya? Lan hoparlör de patladı galiba arkadaşlar. Bayağı cızırtılı geliyor ses. Hay anasını, ses sistemi patladı arkadaşlar. Hadi bas biraz be. Haydi gazlı bebeğim. Şöyle tofaşla makaslara girelim. Aç arayı aç. Ya tıra bak, sol şeridi işgal ediyor. Abicim böyle yolu niye kapatıyorsunuz, gözünü seveyim ya. Yeter lan. Ben sizin trafiğinizi mi bekleyeceğim böyle? Adamlar böyle gidiyorlar. Yolu kilitliyorlar. Ondan sonra biz gelince onları sollayınca azarı biz istiyoruz.
Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Herkes haddini bilecek kardeşim, öyle adamları kışkırtıp da ondan sonra sensin kötü diyemezsin. Hadi bakayım, gerekirse böyle saplar geçeriz, hatta isterseniz yanlarız da bebeğim. Woohoo! Tofaşla yan yan. Level C5 baba yanla. Haydi bakayım. Tofaşa bak be. Hakkını ver ki alem sussun. Tofaş zaten yanlamaya mahkum. Şuradan şöyle makaslara girelim kardeşim. Birazcık adamlara da giriyoruz. Gerekirse makasa, gerekirse adama gireriz. Dua et anana.
Bir sana kıvanç
Neyse buradan sonra sakin sakin gidelim. Hava da kararmaya başladı kardeşim. Oyunda saat 6'yı geçti. Saat 6 bizim video vakti arkadaşlar. Saat 6 ortalık duman altı.
Şu kavşaklara son kez yan verelim kardeşler. Ver yanı ver. Köyüme selam, yanlamaya devam baboli. Sonra Allah, mazota zam geliyor, benzine zam geliyor, gaza zam geliyor.
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Senin sol şeritte ne işin var ebe, ağzına tükürdüğümün davarı öküz seni. Zam üstüne zam, zam üstüne zam. Oh! Ama hayır, onlar bizi yıldıramaz kardeşim. Yanı ver yanı ver yanı. Kim benim yanlama sevdama zincir vuracakmış şaşarım. Arabamı elimden almaya çalışanın ağzına çakar. Şu ses sistemini de kısıp 5. vitese bir takalım yine. Ulan bugün kaçıncı polis bu ya? Şehri polislerle donatmışlar, yeter ya. Bizim köye de geldik arkadaşlar. Şöyle şuralardan bir makaslara da girelim. Son makaslarımızla kardeşler köye geldik la. Bu çalıyı kim dikti buraya ya? Ulan Tofaş'ın bile yıkamayacağı çalı yapmışlar kardeşim. Köyümüzün adı Toparlar arkadaşlar. Siz moralinizi bozmayın. Bu köy sizi toparlar kardeş. Ah ne zaman bu ayrılık pek yaman. Neler çektim bu dünyada. Sen mi yaman ben mi yaman? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil. Haydi. Köyde piyasa yapmadık da demeyiz la. Hüküm mü? Yanlaya yanlaya piyasaya çıkıyoruz la. Lan köyümüz şurada kaldıydı. Dur şuradan bir dönelim, el freni çekip. Abi şuna bakar mısın? Toprak yollara girdik şimdi. Buralarda birazcık dikkatli gidelim arkadaşlar. Hatta camlarımızı da örtelim, sıkıntıya girmeyelim. Şu camları kapatayım. Arabanın içi kirlenmesin ondan sonra. Sonra bana kızıyorlar. Vallahi gördüğünüz gibi 10 numara bir ortam var köyde. Özlemişim ya. Köyümün havası bir başka arkadaşlar ya. Nereye giderseniz gidin şu köy havasını hiçbir yerde bulamıyorsunuz. Buralar birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Sağımızda dere, karşımızda deniz, arkamızda baraj, solumuzda köprü, dağ, taş. Köyümüzde yok yok arkadaşlar ya. Ey maşallah ya. Şöyle şuradan yavaş yavaş girelim. Vallahi arabanın altını sürttüreceğim diye çok korkuyorum ya. Allah'tan air sistem taktırmışım da kaldırıyorum arabayı arada bir. Evet arkadaşlar, arada arabayı yıkarken böyle dereye indiriyorum. İsterseniz arabayı yine dereye indirir yıkarız. Şöyle kapının önüne çekeyim arabayı. Videomuzun burada yavaş yavaş sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın.